Merhaba, biz Doğu Anadolu Lisesi öğrencilerinden. Ben Melda Demirtaş.
Ben Pınar Bahçeci.
Ben Şevval Doğan.
Bugün elimizde üç tane çözelti var. Bunlardan bir tanesi hidroklorik asit.
Biri sodyum klorür.
Bir tanesi de sodyum hidroksit.
Ama bu çözeltilerin hangi kapta olduğunu bilmiyoruz ve çeşitli indikatörler yardımıyla e, hangi kapta hangi çözeltinin olduğunu bulmaya çalışacağız.
Evet, e, bugün mavi ve e, kırmızı turnusol kağıtlarımız var. Bu mavi ve turnusol kağıtlarımız asit ve bazda renk değiştirecek ve biz de bu renk değişimini gözlemleyeceğiz.
Evet, e, mavi turnusol kağıdı asite batırdığımızda kırmızı renk alıyor. Kırmızı ise bazlara batırdığımızda mavi renge dönüşüyor. E, Pınar'cığım ilk çözeltimize başlayabiliriz.
Tamam, o zaman ilk çözeltimizde
Mavi turnusol kağıdımızı atıyoruz.
direkt atalım.
Evet, turnusol kağıdında bir renk değişimi gözlenmedi. Bu yüzden bu çözeltimiz baz ya da nötr bir karışım olabilir. Kırmızı turnusol kağıdımızı da ekleyelim.
Evet, turnusol kağıdına bakıyoruz.
Evet, kırmızı turnusol kağıdında da bir renk değişimi gözlenmediği için e, bu, bu çözeltimiz nötr bir çözeltidir.
Evet, yani tuzdur da diyebiliriz.
Evet, sodyum klorür diyebiliriz. Bu çözeltimizin nötr olduğunu anlamışız. Evet, ikinci çözeltimize ise mavi turnusol kağıdımızı koyuyoruz. Evet. Kağıdımız bir renk değişimi gözlenmedi. Ee, o zaman bu çözeltinin baz olduğunu çıkarabiliriz. Yine de kırmızı turnusol kağıdımızı da ekleyelim.
Kırmızı turnusol kağıdı
Evet, kırmızı, kırmızı turnusol kağıdımız mavi renk verdi, görüyorsunuz. Evet, kırmızı turnusol kağıdı bazlarda mavi renk verdiği için bu çözeltinin baz olduğunu anlayabiliriz. Yani sodyum hidroksittir. Şevvalcığım bunu da sen yap.
E, bu çözeltimize de öncelikle mavi turnusol kağıdını atıyoruz.
gördüğünüz gibi pembeleşiyor.
Evet, pembeleşiyor.
Pembeleşiyor.
Demek ki asitmiş.
Evet.
Yine de tekrardan kırmızı turnusol kağıdımızı atıyoruz.
Renk değişimi gözlenme, gözlemlenemedi.
Evet, bu çözeltimizin e, asit olduğunu anlarız. Yani bu çözeltimize de hidroklorik asit diyebiliriz.
Evet.
Evet, Şevvalcığım bir de e, yine tekrardan gözden geçirmek için bu çözeltimizin nötr olduğunu, bu çözeltimizin baz, bunun da asit olduğunu öğrendik. Şimdi ise Şevvalcığım pH çubuklarını da kullanalım.
P H çubuğumuzu sularımıza öncelikle koyuyoruz.
Evet, mavi renk vermeye başladı.
Evet, pH çubuğumuzun arkasında gördüğümüz üzere, e, evet, bu yeşil renk veri, yeşil renk, e, yedi renk verdiği için evet nötr oluyor. E, nötr e, çözeltiler pH'i yedidir. Burada da turnusol kağıdımız yeşil renk vermeye başladı. Evet, diğer turnusol kağıdımızı kullanalım. Diğerine de batıralım.
pH'ına da bakalım. pH'ı da yedidir.
Evet, ikinci, bu da baz çözeltimizdi. Baza batırdığımızda, evet, gördüğünüz üzere mavi renk verdi.
Net olarak.
Evet, buradan gördüğümüz üzere mavi ondur pH'i. Bunun da baz olduğunu, hatta kuvvetli bir baz olduğunu anlayabiliriz. Son olarak da aside batırıyoruz. Asit çözeltimize. Evet, Şevval'cığım. Kırmızı. Evet, bunun da turuncu verdiğini gördük. Bu da üçtür pH'i buradan baktığımız üzere. Bunun da kuvvetli bir asit olduğunu anlayabiliriz. Evet Pınar'cığım, bu deneyimizin sonucunda ne öğrenmiş olduk?
E, bu deneyimizin sonucunda turnusol kağıtlarının asit ve bazla renk değişimini gözlemledik. E, ve asit, baz ve tuzun turnusol kağıtlarıyla hangi renkler verdiğini öğrendik.
Evet, ayrıca pH çubuklarını da kullanarak e, asitlerin e, kuvvetliliğini, bazların kuvvetliliğini öğrenmiş olduk. E, evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.